Evet arkadaşlar, güzel bir düğün hikayesine hazırım ben. Bu da benim Miro, benimle gelecek. Evet, haydi yolculuk başlasın. Biz hazırız. Vallahi arabanın içi çok sıcak ya. Patlayacağız. Neyse. Emniyet kemerlerimizi unutmayalım ama. Zaten radyo de ötüyor. Neyse, takıyoruz. Haydi yolculuk devam. Öncelikle davulcu Mikail'i alacağız. Evet, davulcumuzu biraz bekledik ama sıkıntı yok. Evet, nihayet Miko geldi. Gelirken de Kalubal'dan konuşuyor. Tabii ben şu an onu dinlemiyorum. Ayakkabılarından bahsediyor. Bir tane 41 almış, bir tane 42. Adam kandırdı beni diyor. Bir tane 41, bir tane 42 verdi. Hala onun sohbetinde. Ben kamerayı açınca susuyor tabii. Vallahi hava çok sıcak. Dedik arabaya bir su vuralım. Bakalım faydası olacak mı? Vallahi evden çıktım, karnım acıkmıştı. Dedim fırından birkaç tane poğaça alayım. Bir de meyve suyu alırız, idare ederiz düğüne gidene kadar. Bakalım hele. Evet, poğaçalarımızı da aldık. Meyve suylarımızı bir yiyelim, idare edelim. Ne yapalım? Bizim Miro'nun keyfi yerinde, yiyor, içiyor, etrafına bakıyor. Mikail de sohbet ediyor. Kalubal'dan. Poğaçalarımızı yedik, çevremizi temiz tutalım. Ve yolculuk devam ediyor. Arabamıza doğru gidelim. Evet, programımıza doğru gidiyoruz. Evet, salonumuza geldik. Alia Garden. La vallahi güzel bir salon. Sizin de gelmenizi tavsiye ediyorum. Etrafa bir bakın. Vallahi ben beğeniyorum. Akşam burayı coşturmamız lazım. Yani hakkını vermemiz lazım. Hadi bakalım. İşte bizim fotoğrafçı da geldi. Sinan Yol. Evet, hadi cihazımızı düzeltelim. Artık başlayalım lo. Millet de gelmiş. Evet, programımız başladı. Vallahi düğün güzel bir şeye benziyor. Biraz dinleyelim. Programımız devam ediyor. Tabii hemen ikinci istek, hemen Şevko, hemen Lori. Biliyorsunuz, Lori'siz olmaz. Hemen Şevko, hemen Lori. Dinleyelim biraz hele. Kameracılarımız Sinan Yol. Bu da onun drone'u. Bu da yeni nesil drone. Çok fena bir şey ya. Bu düğünde damat tarafı Laz, Karadenizli, gelin tarafı Arap, davetliler de Kürt. Bakalım nasıl bir program olacak. Çok merak ediyorum. Hadi biraz izleyelim. Oyunlarını biraz seyredelim.
Oyna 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 çile vurursun. Yaptın yüreklerim bir de bir bakar götürürsün.
Vallahi güzel oynuyorlar. Tabi devamı gelecek. Aha bizim davulcu da geldi. Aha davulcumuz bunu şikayet etti. Abi dedi, bütün paraları bu alıyor. Kız çırpıntı. Damat tarafı Karadenizler. Abi telgrafın tellerini çalar mısın dedi. Ben de çaldım. Söyledim de. Onlar da oynadı. Bizim yan bağlama gibi lo. Biz yan bağlama çaldık. Onlar kendi oyunlarını oynadılar. İzleyelim bakalım nasıl oynuyorlar.
Beni anlamadı, ona yanarım. Kanın nefesine akar kanarım.
Damat tarafı Karadenizler oyunlarını oynadıktan sonra bizimkiler durur mu? Hemen gelin tarafı hemen abi tergah. Çünkü onlar da Arap. Hemen onlar da tergaha bastırdı. Bir izleyelim hele. Valla program devam ederken elimde de 24S Ultra, bir forsuma atayım dedim lo. Bir ay yakından çekeyim, belki o uzaylıyı görürüm diye. Programın sonuna geldik ama istekleri bitmiyor ki. Hala istek istiyorlar. Hala bekliyorlar. Bakalım sıradaki istek ne? Evet, Karadenizler horona doymadı. Horona devam. Tabii ben de eşlik ettim lo. Canım sıkıldı. İzleyelim.
Da benim gibi meraklı alama.
Baştaki bizim gelin. O da horon tepiyor. Herhalde şimdiden alışmaya çalışıyor. İzleyelim.
Yol vermeyi geçeyim dumanlı dudağların.
Bizim davulcu durur mu? Uy da. Evet, programımız bitti. Herkes eve gitti. E artık biz de gidelim lo. Hesabımızı gördük. Paramızı da aldık. Hadi Viranşehir'e doğru yola çıkalım. Viranşehir merkeze geldik. Elo. Hemen dönerciye geldik. Dönerlerimizi istedik. Tabii benimki çift lavaş olsun dedim. Aa, bu da benim kirvem. Miro da çok acıkmış. Hemen dönerlerimizi yiyoruz. Sıra hesapta. Tabii ben arkadan yürüdüm. Uyanıklık yaptım. Hesabı ödememek için, neyse ki kirvem ödedi. Teşekkür ederiz.
Miko nasıl geçti?
Yüreğinize sağlık. 10 numara geçti. 10 numara.
Gecenin sonuna doğru Miko'yu eve bırakıyoruz. Aldığımız gibi eve de bırakıyoruz. Evet, ona da iyi akşamlar dileyip. Evet, Miro da yorulmuş gözüküyor. Tabii hıyar biraz da numara yapıyor. Evet arkadaşlar, eve geldik. Geldik bir programın daha sonuna. Evet arkadaşlar, güzel bir düğün hikayesinde bir daha buluşmak üzere. Kapılarımızı kilitliyoruz, camlarımızı çekiyoruz. Evet, evimize geldik. Başka bir düğün hikayesinde buluşmak üzere. İyi geceler.